Hayır, hayır, hayır. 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 Evet arkadaşlar, ailemizin yeni üyesi Ali abimin ve Johnny'nin bana hediyesi arkadaşlar. Böyle bir sürpriz yaptılar. Biz Zeyna'yı kendilerine değeri karşılığı sahiplendirdik. Daha öncesinde Paşa'yı vermiştik kendilerine hediye. O da Paşa'yı verdiğim için karşılığında bana bir hediye vermek istemiş. Kara kıza, kara kız yavrularına eş olması için bize güzel bir erkek yavru getirmiş. Allah'ın izniyle inşallah bizim diğer köpeklerimize eş olacak. Kudurdular tabii. Hey sakin, sakin, sakin. Bırak gelsin. Abi kapıyı örttü mü? Örtmüş. Bırak gelsin tamam. Bırak gelsin tamam, sorun yok. Bırak gelsin. Zeyna'yı görüyorsun değil mi abi? Zeyna yapar. Pisliği yaparsa Zeyna yapar zaten. Gel gel. Gel. Bozo bak abi. Ali abi. Bozo'ya bakar mısın? Tepki vermiyor bak. Yavru olduğunu hissetti Bozo. Gel gel gel. Bu arada e, arkadaşlar yavrumuz sekiz aylık oldu mu abi?
sekiz ay olmadı daha.
Olmadı değil mi daha? sekiz ay daha olmamış arkadaşlar. Hissettiler bizimkiler abi. Bak. Kara kız geliyor. Kızım geliyor. Sen biraz daha genç olsaydın kara kız, senle ikinizden çok güzel yavrular doğardı gerçekten. Biraz daha genç olsaydın çok güzel yavrular doğardı. Çok güzel ama kaçırdı artık kara kızın kızına. Kara kızın kızına eş olacak abi. Başka yapacak bir şey yok. Ne?
Gebe kalır, kalmaz mı?
Abi yaşı çok büyük ya. sekiz, sekiz buçuk şu an. sekizi geçti. sekiz desek diğer doğumda dokuz olacak. Ben senede bir kere yaptırırım. altı ayda bir değil. O yüzden abi olmaz artık, geç. Yani aslında altı, altı yok altı yedi yaşından sonra abi sıkıntı ya.
Ablası yapma. Yapma. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler, iyi haftalar. Bugün pazartesi. Güzel güneşli bir hava var. Öncelikle Kara Kız ve Bozo'yu çıkardım. Böyle güneşin tadını çıkarsınlar. Yavrularıyla, torunlarıyla birlikte. Daha sonra da Zerve yeni gelen köpeğimizi dışarıya çıkaracağız. Bilmiyorum, videoyu paylaştığımda siz daha öncesinde diğer yeni gelen köpeğimizle tanışmış olmuş olacak mısınız onu bilmiyorum ama bu videodan sonra kendisiyle sizler de tanışmış olacaksınız. Tabi bu videoyu ne zaman paylaşırım kim bilir. Belki bir ay sonra paylaşırız. Öncesinde herhalde bir yirmi yirmi beş tane daha videomuz var. Haydi bakayım. Aferin kızlarıma. Aferin benim kızlarıma. Oynayın. Ha. Şimdi arkadaşlar göstermek istiyorum. Hepsi cebimde yedi tane. Hatta sekiz veriyordum da dedim herhalde kırk kilo değil bu köpek gelse gelse yirmi beş otuz kilo gelir Nazlı. sekiz tane veriyordum, yediye düşürdüm. Herhalde bundan sonra sekiz tane veririm. Üçer tane yavrulara vereceğim. E, yedi tane de yeni gelen köpeğimize. O da yedi, yedi buçuk sekiz aylık köpek. Yaklaşık o da herhalde otuz beş kilo vardır. otuz otuz beş kilo. Bunlardan vereceğim arkadaşlar. Günlük olarak yirmi tane nazlı yavrular ve yeni gelen köpeğimize bundan vereceğiz. Tabi bu süreç e, yavrularımız kilo alıp biraz daha irileştikçe sayısı, miktarı, tabletin miktarı artacak. on kiloyu iki tane kullanıyoruz arkadaşlar. O şekilde yavrularımıza eklem destekleyici takviyesinde bulunuyoruz. Bu arada anne bir kardeşler arkadaşlar. Anne bir, üç kız kardeş. Anneleri aynı, babaları farklı. Küçük yavrularımızın babası Bozomuz. Bu. Bu efsane. Oğlum, ihtiyar. Yaşlandın değil mi? Aferin sana. Evet. Haylaz kızımız da o görmüş olduğunuz yavruların baba bir kardeşi. Bu da Bozomuzun kızı. Bunun annesi de aha burada.
Bahçedeki yavrularımızın, köpeklerimizin hepsinin birbiriyle kan bağları var. İşte yeni gelen köpeğimiz harici. O köpeğimizde farklı bir kan olması gerektiği için getirdik ve kara kızla, bozo yavrularıyla onu da devam ettireceğiz inşallah. Tabii kara kızımız için biraz geç kaldı o. Kara kız o senin için çok geç kaldı. Çünkü senin yaş geçti artık. Senin iş bitti. O iş olmaz artık. Yavru alamayız senden. Bozo yeter lan. Yeter, abartma. Bozo abartma. Bozo. Tabii bak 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 o da bak o da yılışıyor bak. Zorla götünü başını babasına dayıyor bak. Yalakalık yapıyor bak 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 bak. Hayır Bozo sakın. Bozo, <laughs> bakar mısınız Bozo'ya? Tamam, sakin olun, sakin. Evet arkadaşlar. Zeyna ve üç tane kızı dokuz aylık ve altmış beş gün olan yavrularıyla birlikte bahçede güneşli havanın tadını çıkarıyorlar şimdi. üç tane, dört tane kızını yanına topladı. Pardon arkadaşlar, bir tanesi gitti dün akşam. üç tane kızını da yanına topladı. dokuz aylık kızımız Nazlı kızımız maşallah arkadaşlar büyüdü, kocaman oldu. Hatta boynuz kulağı da geçti. Bakın Zeyna'dan da boy olarak bayağı bir yüksek. Annesinden şu an çok güzel bir köpek olduğunu, annesinden daha güzel bir köpek olduğunu şu an söyleyebilirim ama daha gelişim sürecinde arkadaşlar, ne olacağını hiç kimse bilemez. Mesela bazen korkuyorum, kendini çok yoruyor, çok hızlı koşuyor. Yetişkin köpeklere yetişmeye çalışıyor. O zaman kemiklerinden ses duyuyorum arkadaşlar yani. Kemiklerinden ses geldiğini duyabiliyorum. O yüzden bazen korkuyorum aslında. Onu fazla yormak istemiyorum. Az önce annesiyle bıraktım, biraz koştular işte. Dediğim gibi çok sert oynamaya başladılar. İçeriye aldım. Baktım annesi de bu da durmuyor. Birbirlerini istiyorlar tekrar. Bıraktım bakalım biraz daha oynasınlar. Annesi şu an yoruldu. Koşmuyor zaten. Koşmadığı için yavru da böyle hızlı hareket etmek zorunda kalmıyor. Annesi çünkü yoruldu artık. Annesi artık onun kadar genç değil. İyi annesi maşallah. Yine biraz önce az böyle bir münakaşa oldu aralarında ufak tefek ama annesi gibi de hareketli ha. Aynı annesinin gençliği vallahi. Genç hala geç annesi ama bebekliği diyelim. Annesinin çocukluğunda olduğu gibi bu da çok hareketli. Annesi de aynıydı. Hepsini yıldırıyordu. Yani bir zamanlar Zeyna'nın diğer erkeklere yaptığı hareketi Yıldırma baskısını bu da annesine uyguluyor şu an. Ama annesi öyle ağzında bir şeyleri geviş getirirken hep pek yanına yaklaşılmasından hoşlanmaz ama iyi bıraktı. O da anlıyor, tanıyor annesini tabii. Lan ne yapıyorsun sen orada? Yavrular hep gitti arkadaşlar. Hislerime güveniyorum, hislerime güveniyorum. Benim kendi seçtiğim yavru bir şekilde elimden çekti, çekip alındı, alındı, kıramadım, yok diyemedim. Al götür dedim, öyle bir gaza geldim. Ondan sonra pişman oldum, halen pişmanım, çok pişmanım. Kendime seçtiğim yavruyu bir başkası aldı götürmüştü. Ama içim, içime doğuyor, hislerime güveniyorum. O yavru dönüp dolaşıp yine bana gelecek gibi hissediyorum. Şu an Bozo'nun bir oğlu var işte. Onun nazlı kızımıza düşünüyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir köpek burada yakın çevrede bir yerde buldum. Boz bir köpek, aynı Bozo gibi bir köpek. Çok güzel bir köpek. Onu da Zer için düşünüyorum arkadaşlar. Bir tane de Romanya'dan köpek hediye geliyor bize. Hediye demeyelim aslında, Zeyna'yı göndereceğiz. Zeyna'nın karşılığında da onu getireceğiz. Yani Zeyna gidiyor bu arada. Onun yerine kara bir erkek köpek gelecek. Oğlum daha yeni koşarken sen beni huylandırdın lan. Ayaklarından böyle bir tak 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 kemik sesi geldi. Korktum bir şey mi oldu diye. Ya bu eklemleri çok hassas arkadaşlar köpeklerin. O yüzden en ufak bir hatada eklemleri yerinden çıkar. Yerinden çıktığı zaman da bir daha düzen tutması, eski haline gelmesi imkansız gibi bir şey arkadaşlar. O da ilerleyen dönemlerde işte sakatlık yapabiliyor köpeklerde inşallah. Ciddi bir şey yoktur. Günlük arkadaşlar bu köpek yirmi beş otuz kilo anca. Günlük sekiz tane eklem destekleyici veriyoruz. Normalde kırk kırk beş kilo köpeklere verilen eklem destekleyiciyi fazlasıyla verip köpeklerimiz, köpeklerimizin sağlıklı gelişmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.